O zaman ben bunu koyayım dosyaya.
Tamam koy işte tek tek gösteririz sonra Önder Bey ama işte her zaman gibi.
Gösteririz.
Atlatalım gitsin. Biz onunla mı uğraşacağız ya? Üf. Ha, ne adamsın ya.
Ne haber lan?
İyidir kanka hoş geldin.
Ne oldu benim taktik işe yaradı mı?
Vallahi çok çok sağ ol. Allah senden razı olsun. O kadar işime yaradı ki anlatamam sana.
Arkadaşlar, mühür marka arabanın reklamı ne oldu?
İyi gidiyor Önder Bey.
Ya, Her şey harika merak etmeyin efendim.
Ha, yapıyoruz bir şeyler efendim.
Biz şey olacak yani.
İnşallah iyi olacak efendim.
Güzel. Biraz da Müfit Bey dinleyelim bakalım neler bulmuş.
Ben e, bayandan satılık araba sloganını buldum Önder Bey.
Müfit Bey, yanlış duydum galiba. Bu arabalar ikinci el değil, fabrika çıkışı satılacak.
Ha biliyorum Önder Bey. E, Şimdi e, bayandan satılık olmasını şöyle açıklayacağız. Şimdi bu fabrikada e, çalışan işçi sınıfının hepsi bayan Önder Bey. Böylelikle dünyada ilk kez sıfır bir araba bayandan satılık olmuş olacak efendim. Nasıl ama?
Fena fikir değil ama fabrikada çalışanların tümü kadın olmazsa tüketiciyi yanıltmış olmaz mıyız?
Biz de ameliyatla erkek işçileri kadın yaparız Önder Bey.
Çok komik. Hadi be oradan. Başka şeyler bulun. Başka daha güzel şeyler.
İyi günler. Mazhar Bey'le görüşmek istiyordum.
E, buyurun beyefendi. Mazhar benim buyurun.
Aa, merhaba Mazhar Bey. E, sizinle çok önemli bir konu hakkında görüşmek istiyordum.
E, tabii tabii. Buyurun şöyle oturalım burada görüşelim. Buyurun. Buyurun. Evet sizi dinliyorum.
Konuyu hiç uzatmadan en kestirme şekliyle size anlatayım Mazhar Bey. E, Ben Macide Hanım'ın tedavisini yapan psikoloğum. Macide Hanım kocası Zeynel Bey'in vefatından sonra ciddi bir şekilde bunalıma girdi.
Evet farkındayım ya.
E, bakın, e, Macide Hanım henüz iyileşmedi. Ve sizinle evlenmezse de iyileşebileceğini hiç zannetmiyorum.
Nasıl yani anlayamadım.
Sizi kocasının yerine koymuş durumda. Eğer evlenmezseniz çılgın şeyler yapabilir. Yani delirebilir.
Hadi ya.
Onunla geçici bir süre de olsa evlenmeniz gerekiyor. Ee, Bu durum aynı Türk filmlerindeki gibi Mazhar Bey. Hani Türk filmlerinde sevdiğiyle evlenmesi ölür diye bir hastalık vardır ya.
Evet.
E, İşte bu da onun fiziki değil de psikolojik versiyonu. E, Bilmem anlatabildim mi?
Evet, evet siz anlattınız da
İşte bu da ispatı. Karar sizin Mazhar Bey.
Karar sizin Mazhar Bey.
kararsızım Müfit Bey.
Ben geldim. Evet Mazhar Bey ben hazırım. İstediğiniz an, istediğiniz dakika hemen evlenebiliriz.
Maalesef, maalesef Reyhan. Evlenmeyeceğiz, ev- evlenmeyeceğiz. Tamam, bitti.
Ne? Evlenmeyecek misiniz?
Evlenmeyeceğiz.
Olamaz. Bu bir şaka olmalı. Hatta bir fıkra da olabilir. Hatta hatta karikatür bile olabilir ama bu gerçek olamaz.
Bu gerçek. İster inan ister inanma. Evlenmeyeceğiz.
Bravo oğlum Mazhar, bravo.
Hayırdır?
Demek gelin arabası olacak ha?
Ne gelin arabası olacak öyle mi?
Bu dahiyane bir fikir. Bravo oğlum kutlarım seni. Mühür gelin arabası. Müthiş bir slogan. Kutlarım seni evladım, kutlarım seni.
Sağ olun, sağ olun.
Allah kahretsin. Daha nikah masasına bile gelemeden burada iş bitiyor ya. Ne bahtsızım ben ya. Efe.
Ne oluyor burada?
Reyhan gelin arabası mı olacak?
Allah'ım Allah'ım ne yapsam bilmiyorum ki. Evlenmezsem delirir mi acaba? Aa, Yat ya. Lan delirmesin bu beni. Ama delirmez herhalde. Mesela. He.
Merhaba sayın seyirciler. Tekrar beraberiz. Bugünkü konuğumuz Sayın Macide Hanım. Macide Hanım gördüğünüz gibi delirmiş. Macide Hanım bize ve seyircilerimize niçin delirdiğinizi anlatır mısınız?
Mazhar! Mazhar! Mazhar yüzünden delirdim. Delirmemin tek sorumlusu Mazhar'dır. Mazhar! Zeynep, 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 Mazhar, Mazhar! Aa! Mazhar, Mazhar, Mazhar!
Ah, hayır, hayır yalan söylüyor. Ben onu delirtmedim. Medyayı arkasına alıp toplumu yanlış yönlendiriyor. Hayır, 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 hayır. Ay, ay kabusmuş be. Ay, ay, ay kabus. Uyumaya devam edeyim bari uykum kaçmadı. Öyle olmuyor.
Evet. Nasıl oldunuz Macide Hanım?
Gördüğünüz gibi hiç iyi değilim doktor.
Evet. e, Napolyon olmuşsunuz gördüğüm kadarıyla.
Evet, maalesef Napolyon oldum ve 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 üç şey istiyorum.
E, Nedir o üç şey?
Mazhar, Mazhar ve Mazhar. Yani diğer adıyla Zeynel, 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 Aa! Zeynel, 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 Aa, Zeynel, Aa, Zeynel.
Hayır, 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 hayır. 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 Lan bu da kabusmuş. Hoş, dizi film gibi ya. Kabuslarıma reklam alacağım ha. Hayır. Neyse. Uyu. Uyu, uykum kaçmadı. Uyu artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El.